Nereye gidiyoruz Eymen?
Di, ma, dışarıda su kutu açacak.
Hayır. Çok büyük bir market var ve oraya gidip sana tam 3 tane istediğim bir hediye açma paketi alacağız.
Ana ama ben çünkü biraz şu kutu süreyim sonra markete gideriz.
Arkadaşlar bu çocuk hep scooter sürmek istiyor. Siz de istiyor musunuz? Sana tam 3 tane istediğin güzel bir hediye açma kutusu alacağız. Hazır mısın?
Anne önce biraz şu kutu açayım. Markete, ma, büyük markete gidelim.
Tamam. Şimdi arabaya gidelim ve hazırlanalım. Eymen dayanamadı. Apartmanda scooter sürüyor. Binanın içinde sürüyor arkadaşlar. Bu çocuk çıldırmış. Ne yapıyorsun? Hadi gel bak gideceğiz. Dur ben asansörü çağırayım sen gelene kadar.
Ee, hayır ben de biliyorum.
Hayır onunla gelemezsin. Gideceğiz şimdi markete gideceğiz. Sana hediye kutusu alacağız ondan sonra.
Anne, anne biraz şu kutu süreyim. Sonra sen şu kutu süreyim. Gidiyoruz ma büyük markete.
Ne yapalım skuterıyla gelmek istiyor. Hadi gelsin o zaman.
Markete.
Evet.
Nasıl oluyor anne?
Nasıl oluyordu? Bakayım. Hmm. Hadi asansör geldi dikkat et.
Gelsin. Ay şu an şu an bu yapıyorum.
Evet.
Bir.
İlla Eymen basacak arkadaşlar. Eymen ona basmazsa eğer olmaz. Eymen illa basacak. Ee marketten kendini alacaksın. Plan yaptın mı?
Yumurta.
Sürpriz yumurta olarak mı alacaksın? O zaman büyük yumurtalardan alalım mı? Ne dersin?
Ama onu nasıl açacağız?
Onu ben sana açarken yardım edeceğim. Ya da baba ne der? Ben video çekerim.
Tamam.
Hmm, çok iyi olacak. Çok güzellerini al tamam mı?
Anne ama küçük büyük ayağım. Hani mı küçük de büyük ayağım.
Tamam. Tamam. Küçük de alacağız, büyük de alacağız arkadaşlar.
Anne değil. Anne iç.
Hadi çıkalım babamız bizi dışarıda bekliyor. Koş hadi arabaya bin koş.
Ay ay.
Oo kapımızın önünde inşaat var. Böyle kaldık. Bekle şimdi bir videoyu durduralım arkadaşlar. Birazdan devam edeceğiz. Çıktık arkadaşlar inşaat yerinden. Şimdi en güzel markete gidiyoruz. Kocaman bir market orası değil mi Eymen? Her yerinde oyuncaklar var. Her yerinde sürprizler var. Hediye kutular da var. Burada da böyle bir inşaat. Ve bay bay markette görüşürüz. Görüşürüz de.
Ses.
Görüşürüz.
Hmm.
Şimdi nereye geldik Eymen? Evet markete geldik arkadaşlar. Bakın burası market. Ve otoparkta yer bulamadığımız için arabamızı dışarıya park ettik. Hadi gel Eymen. Hadi koş. Git ve kendine üç tane güzel bir hediye aç. Hadi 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 hızlı. Marketin içerisine hediye seçmeye gidiyoruz. Beni beklemen gerekiyor anneciğim.
Aa, baba. Anne babam neden nerede?
Yaramaz çocuk. Koşmayacaksın, beni bekleyeceksin. Koşarsan burada arabalar var. Tut bakalım annenin elini.
Orada bir
O annemin tanısın. Ben bir tane basayım mı ona? Ben ona bir tane basayım mı?
Bas.
Basayım.
Bastın tamam.
Hayır bastırdım.
Annen nerede?
Anne.
Nerede anne?
Anne çok uzak gitti.
Ne yapıyor orada?
Aa annem bir şey geldi.
Ne aldı?
Bak geçecek duyuyorsun.
Ne aldı ki?
Bak geçecek duyuyorsun.
Bakalım ne almış.
Aa anne bana arkada.
Ee, annen çöp poşeti almış oğlum sana bir şey almamış ki.
Anne arkada neden bana bir şey yazdırdın? Oyuncak aldın arkada bana. Aa dedim. Aa dedim. Aa dedim anne diyor. Duydum bak. Çıkardı o da bu ab, çıkardı o da bir tane abucuya verdi.
Sen ne istiyorsun?
Aa dedim.
Ha, sana abur cubur yok. Abur cubur yasak.
Ay oyuncak.
Oyuncak var.
Bundan
Aa bak sana bir koli meyve suyu aldı.
Çünkü sen bu meyve sularını çok seviyorsun bak.
Ama o çok. Eymen hepsini yiyemez ki.
Eymen'le beraber biz içiyoruz sabahları.
baba.
Baba, baban çalışıyor.
Hayır.
Şimdi gidelim Eymen sana süt de alacağız.
Anne ama önce,
Oyuncak en son.
anne önce oyuncak ayırayım.
Hayır en son oyuncak seçeceğiz seninle.
Anne önce oyuncak ayırayım sonra ayırırız bir şey istiyorsan.
Tamam siz o zaman isterseniz babamla oyuncak seçmeye gidebilirsiniz.
Tamam sen de ne diyeceksin?
Sütünüzü koyayım ben.
Ne yapacaksın? Seni uçurayım mı Eymen?
Hayır evet.
Bak seni bırakıyorum ha. Bıraktım evet arkadaşlar Eymen gidiyor.
Anne.
Eymen gitti gitti gitti.
Ben biraz daha.
Yok.
Neden? Bitti. Ben biraz bile.
Bak şimdi seni annene göndereceğim Eymen. Bak gönderiyorum. Gitti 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 gitti.
Bana çarptın. Eymen bana çarptın.
Öldü. Bay yeni.
Yaralandım.
Hayır hayır dedi. Sana dönder beni.
Ablaya mı göndereyim seni?
Evet.
Abla seni tutmaz ki işi var ama.
Ay burada kişi kendini kaçırmış.
Dur göndereyim seni. Yakala ablası. Hı.
Hoppa. Hadi şimdi oyuncağınızı almaya gidebilirsiniz.
Hadi.
Hadi gidin ve kendinize güzel oyuncak böyle açılacak güzel oyuncaklar alın. Ben alışveriş yapayım. Güzel gör.
Bekle güven- Ben konuşmak istemiyorum.
Sesini göreceğim.
Bu oyuncak ayı.
E Eymen'e oyuncak almaya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Sen sossuz yemek yemezsin.
Ay yiyeyim. Anne yiyeyim sos.
Oyuncak seçin ben dondurucu bölümüne gideyim.
Anne sos yiyeyim ben. Ama.
Hadi hadi oyuncağınızı seçelim de bu kavramı geçirelim Eymen.
Konuş konuş. Konuş.
Babası utanıyormuş arkadaşlar çekmeye.
Babası biraz.
Nasıl Eymen?
Şimdi.
Eğleniyor musun böyle rahat mısın?
Hadi Ey- Eymen araba. Biraz da ben bineyim Eymen.
Evet.
Sen iyiyim biraz da ben bineyim mi?
Ben, bana ben
Hayır o babalara göre değil.
Hayır hayır. Ben, ben onu kırarım.
hayır sen bir
Aa bak bir tane daha çocuk biniyor. Bak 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 gördün mü?
Bak çocuk da orada gidiyor.
Bak burada da var. Bak bak bak. Bak arkadaşların hepsi biniyor gördün mü?
Evet. Hepsi arabalara binmişler geziyorlar.
ben ama bir tane daha.
Eksik listemiz çok.
Abi bir tane daha bak.
Aa burası. Gelin.
Oyuncaklar.
Aa, arkadaşlar lal oyuncakları var. Bu pek sana göre değil anneciğim. Kızlar için. Sana böyle açılımlık bir şeyler alabiliriz. Bunlar kızlar için aşkım.
Eymen'e 3 adet sözüm vardı.
Evet. Üç tane.
Gördünüz.
Dinozor açılan bir şey değil ki ama.
Ay açıyorum.
Ne kadar
Ben
Bakalım buradan ne seçelim? Hmm. Bir tane bundan seçelim.
Anne ben hayır anne onlar kızlar için.
Hepsi öyle.
Hayır ben bunun için istiyorum. O, bu, o bundan bundan. Ne istiyorum?
Oo, çok güzel bu. Ben, bana da alalım mı?
Eymen bunu seçti.
Ayayım.
Paramız yok ama.
Hayır ama ben
Hmm. Ne seçelim? Bir tane de kızlar için lol seçelim.
Baba. O benim.
Bunda ne varmış? Hmm, bunlar şeker oyuncağı. Sadece şeker.
Kapatıyor.
Bakalım. Bak Eymen ne
Bak sihirli çantaymış Eymen bu. Bence bir tane sihirli çanta alalım. Bir tane sihirli çantayı alalım.
Evet.
Sihirli çanta aldık. Başka ne alalım? Aa, şöyle bir yumurta var.
Kamera.
Hayır, bu kumbara yumurta.
Aç.
Sevimli kumbara.
Açsana.
İçerisinde arkadaşlar bakalım neler var.
Açsana. Aç.
Hmm, bir şeyler var.
Ana aç. Aç onu.
Üç tane oldu.
Onu da koyduk.
Yeterli bence.
Ama bir bakalım.
Ana aç.
Başka bir şey var mı? Evde şundan var. Onu da açalım. Ondan Eymen'e almıştık. Evde duruyor. Şöyle bir şey buldum. Peki bu ne? Lol sürpriz. Sakız dolgulu şekerliymiş. Şekerli şeyleri pek sevmiyorum.
Onun işi yoktu.
Ama Eymen bayılıyor. Evde bunlardan da var.
Kamerayı takip edin. Kameraya bakın. Bak.
Adını ne koydun onun?
Dinozor.
Hı.
Hmm. Arkadaşlar buranın şeker bölümü bu
Timsah
Bak.
kadar. Farklı yerlerde de var. Onlara da bakarız.
Timsah değil.
Çünkü.
Burada da böyle sürpriz yumurtalar,
Annem bu dinozor bunlar.
Hot Wheels arabaları vesaire vesaire güzel şeyler var aslında.
Dinozor. Bunlar da bir eee ne söyle?
Timsah.
Timsah.
Aa evet o timsahmış.
Adını timsah. Bak bu.
Hadi geri dönelim o zaman.
Evet.
Anne bak bunun adını timsah yazıyor.
Evet bunun adı timsah yazıyor.
E, onda da timsah yazıyor, onda da.
Evet. Ama sanırım başka yok.
Ama başta da var. Anne çöp!
Çok kalabalık bugün burası.
Çöp! Çöp!
Bu tarafta gel.
Çöpü ne yapacağız?
Oynayacağım, bunu içine atacağım.
Çöpü ne yapacaksın?
Ay şimdi bana oyuncak oldu.
Bir tane de çöp kutusu seçti.
Bana içine oyuncak oldu.
Hadi gidelim. Evde açacağız onları. Aa bu açıkmış zaten.
Ah!
Yani bak.
Evet. Ne aldın Eymen?
Arkadaşlar Eymen bir lol sürpriz aldı. Sihirli çanta olarak geçiyormuş. Bakalım içinden ne çıkacak çok merak ediyoruz. Heyecanlı mısın?
Belki hazineye
Evet, çok mu heyecanlısın?
Evet. Açtı.
Kaç tane aldın peki kendi oyuncak?
Bir sürü.
Evet üç tane dedik ama bir sürü aldık arkadaşlar. Abur cubur da aldık. Göz şekerler aldık. Göz yumuşak şekerler aldık.
Anamın bir tanesinin üstten yedi. Bir tane kaldı.
Evet arkadaşlar bir sürüsünü de yedi Eymen. Güzel miydi tatları?
Bir tane. Anne bunu aç.
Bunu evde açacağız ve arkadaşlarımıza da göstereceğiz. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?